In the fire, feel
Ferdi abimizin evi yapacağız. Milli içeceğimiz olan ayran.
the earth, they call my name.
Ben izciyken öğrettikleri iz sürme.
Rising through the night, we dance until the stars ignite.
Hayat size güzel Şevki Bey. <laughs> Anca böyle olurdu. Siz. Gidiyor. Vallahi Cüneyt bunu sevmedi. Vallahi hiç hoşuma gitmedi ha.
Şu an tükenmişlik sendromu yaşıyorum. Tükendim.
In the fire, feel alive. Drums of the earth, they call my name.
Evet gençler, Marmaris'ten Ekim ayında sizlere günaydın. Bu yılın muhtemelen son board maceramız olacak. Bunu burada sonlandıracağız. E, sonlandırmadan önce sizi sıkıcı şişirme videolarıyla baş başa bırakmadım. Bu da benim size kıyam olsun. <laughs> Şimdi buraya gelmişken ayağa kalkma safhasında hemen şöyle gösteriyorum. Merkezimiz burası, tutma noktası. Küreğimizi böyle ayarladık boyumuza göre. Şimdi şu ayaklarımızı hizalamadan kalkmıyoruz. Önce hizalayıp ondan sonra kalktık. Sonra küreğimizle yavaşça gideceğimiz yöne doğru. Board'un yanından çekersek öne doğru gideriz, hızlı gideriz. Açılı yaptığın zaman dönersin. Bu böyledir. Haydi bakalım, maceramız başlasın. Cennet Adası'na doğru yol alacağız. Bu board ayakta yapılır. Kano, kano öyle değil. Kanoda ayağa kalkamazsın. Board'da ise kalktığın anda hem dip tabiatını görüyorsun, hem önünü görüyorsun. Daha yüksekten bakıyorsun. Daha keyifli, daha zevkli. E, kanoda daha rahat. Şimdi bunda sırt destekleyici bir şey yok. Yani o yüzden onların arasındaki bence en büyük fark bu. Haydi bakalım. Şevki görüşürüz. Ben gidiyorum. Giderken de bir Ferdi Tayfur abimizin rahmetlinin evinin önünden de geçeriz. Haydi. Orada görüşmek üzere. Allah! İyi düşmedim ha. <laughs> Kapat kanka. Şurası Cennet Adası. Şu. Bizim gideceğimiz yer hemen şu aradaki boşluk olacak. Orada bir mola vereceğiz. Keyfimizi yapacağız, döneceğiz. Gün doğumunu kaçırmadık. Buna seviniyorum doğrusu. Çünkü buna bakmadan çıktık. Ee, gün doğumuyla beraber maceramız burada başlayacak.
Sabah kalktığınız zaman e, cumartesi gününü kaybetmiyorsunuz. Yani hangi gün olursa olsun o günü kaybetmiyorsunuz. Çünkü sabahın köründe bu işleri yaptığınız zaman ondan sonra zaten on bir, on bir gibi falan eve dönmüş oluyorsunuz. Gün hala sizin. Hep yatmak olmaz. Cennet Adası'na şu sol taraftaki yoldan e, araçla da geçebilirsiniz. Şuradaki marinayı hemen kenarından geçiyorsunuz. Cennet Adası. Oraya da gittiğiniz zaman Nimara Mağarası var orada. De görmenizi tavsiye ederim tabii. Ferdi abimizin evi neresi bilmiyorum açıkçası. Yani Cennet Adası'nda olduğunu biliyorum da artık burası mı? Şuranın arkasında bir yer daha var. Şurada da küçük bir yer var. Yani bunlardan biridir. Çünkü arka tarafta e, yerleşim alanı, ev falan yok. Şurada gezintimizde en güzel kısım denizin dibini görmek. Hem rahatlatıcı geliyor. Açıkta gittiğimiz zaman denizin dibini görmüyorsun. O zaman da insan valla tedirgin olmuyor değil. Yani yıllardır denizlerde dolanıyorum. Yani bu bir hissiyat. Evet, klasik. Ah, bunu çalkalamadık ya. Şimdi sıra kahvaltımıza geldi. Simit ayran yapacağız. Milli içeceğimiz olan ayranla beraber. Sabah sabah. Bu bence güzel bir duygu.
Shadows dance under neon lights. Your breath lingers in silent nights. Every step pulling me deeper.
Şurası balık balık.
No escape, but I don't need her. You got me lost inside your gaze. Falling slow, no time, no space. You're mine like the moon knows the tide. You're mine like the flames never die. No running, no hiding.
Evet, şuraya şimdi bir yerleşelim. Bir çıkarma yapalım. Sonra bir de keyfimize bakalım. Ben izciyken öğrettikleri iz sürme dersi vardı. Evet, şuradan baktığımız zaman burada çift toynak, yani keçi.
Ya izcilik ne, biz ne? Kendimizce ayak bacak yapıyoruz. Haydi kanki. Bırak abi, gitmez onlar. Gitmez onlar bir yere.
Ben de şu yelkenli katamaranlardan istiyorum.
Çok şey istiyorum kanka.
Değil mi? Hayat orası.
Bunların ne çiçeği olduğunu bilmiyorum ama bilen varsa da yazarsa sevinirim. Şöyle güzel güzel açmışlar burada. İsimlerini bilmiyorum.
Still, still, still shining. Yeah, city lights blink while I ride through. Memories fade, but the scars still remind you. Basement beats, we was cooking with a vision. Now the whole world listen when the soul starts spinning. Came from the cracks, now we bloom like the rose. Vintage Air Force, black hoodie, no bow. Still keep it real like the legends that told. Every rhyme like a scripture, every verse like a scroll. I don't wait, gotta make my move.
Adaya veda ederken son bir görüntü alayım istedim.
In the fire, I feel alive. Drums of the earth, they call my name.
Oh. Hayat size güzel Şevki Bey.
Spirit rising through the night.
Evet.
We dance.
Şu arkamızda görmüş olduğunuz ada Bedir Adası. Şu karşımızda gördüğünüz ise Cennet Adası. Şimdi bu söylediğim adalara milyon dolarlık atlar da geliyor. Atlar <laughs> diyorum ya. Yatlar da geliyor. <laughs> Atlar gelince oraya da bağlıyor. Tabii milyon dolarlık bunlar. <laughs> Bizimki de yani on beş bin yirmi bin bandında. Biraz kas gücüyle çalışıyor ama olsun. Yani sonuçta aynı yerdesin. Yani aynı oradaki keyfi sen de alıyorsun. Bu yüzden <laughs> bazen yani bazı keyifleri almak için de illa milyon doların olması gerekmiyor. Benim için güzel bir gün. Güzel bir e, sezon finali oldu. Bu SUPboard adına tabii. Sonuçta Marmaris'teyim. Marmaris'in keyfini çıkartmaya çalışıyorum. Elden geldiğince. Sizler için de bunu bir nebze yansıtabiliyorsam ya benim için ne mutlu.
Kıyıya yaklaşacak.
Ya kıyı kıyı gideceğiz, evet.
Yaklaşalım.
Mola verelim. Hem kıyıya çıkmış oluruz.
Abi bu güzellik es geçilir mi ya?
The wind is whispering my name through the streets, through the rain.
Evet kardeşim, ne diyeceksin gezin için? Sabah sporu diyorsun. Başka?
Every step a brand new day.
Burası daha iyiymiş ya. Yani şu ağacın gölgesi, ağaçların gölgesi bayağı yeterli. Maşallah. Özene böyle, özene böyle, özene bözene yaratmış Allah. <laughs>
Tamam, telefonu da ver.
Telefonu al. Telefonu al. Şapkamı emaneten bırakayım.
E, şapkan.
Kanka ben buradan yüzerim.
Hadi bakalım.
Şurada bir denize girmeden ben, ben bu işi sonlandıramam.
Kardeşim. Kardeşim.
Saat, saat,
Olaylar sende. Tam öğle saati zaten.
saate gerek yok.
Küreği ama düşüreceksin bak. Küreği al.
Şunu vereyim.
Küreği al.
Sen
Küreği şeyine sıkıştırsana senin supportuna.
çekiyorsun değil mi?
Evet evet çekiyorum.
Abi az önce daha güzeldi hava. <laughs> Az önce daha daha güneşliydi.
Güneş, güneş, güneş iyiydi.
Yani niye böyle oldu anlamadım. <laughs> Kanka.
Sen oradan şu an hava kapattı gibi.
Yani şu an hava kapattı gibi. Ya tam suya girmeye niyetlendim. Hava kapattı.
Kardeşim Ekim ayında böyle oluyor demek ki de.
Ekim ayında böyle ama hiç bakmıyorsun ya. Beni çekmiyorsun gibi bir şey var yani.
Kayıtta şu anda. <laughs> Sen sonra bunları ayıklarsın kardeşim de.
<laughs> Kayıtta mı?
Kayıtta. Ama seni çekmiyormuş. Şu an o tarafı çekiyorum.
Kanka beni çek lütfen ya. Ya şurada atlayacağız bir.
Tamam sen deyim.
Ondan sonra atlamışız, ondan sonra çekmemişsin, ne fayda ya.
Tamam sen deyim. Saati çek çıkartacak mısın? Saatle mi dalıyorsun?
Sa- saatle de alacağım kanka.
Tamam hadi dal.
Evet. Ekim ayında artık son finali yapacağız dedik zaten. Oğlum.
Kürek, kürek gidiyor. <laughs>
Bunu, oh. Bunu böyle düşünmemiştim. <laughs>
Kardeşim şu an görüntü alanımdan çıktın ama ya.
Kanki onu ayarlaman lazım.
Dur.
Ha.
Ayarlamaya çalışıyorum. Küreğini buldun mu sen? Onu söyle.
Yürek tamam. Ama su falan bayağı iyi ya. Söyleyeyim.
Su evet sıcak.
Ah.
Woohoo! Sezon finalini anca böyle olurdu.
Kardeşim.
Sezon finali. Bu rotayı video bittiği zaman muhtemelen paylaşacağız sizlerle.
Kardeşim. Tamam.
Bence güzel, keyifli. Kanka hiç orada bekleme, gel. Bak. Sahibini biliyor. Geliyor.
Uzağa da gidebilirdi. <laughs>
Bilir de evet.
Rüzgar bu tarafa doğru esiyor. Hadi şanslısın yine. <laughs>
Hop.
Heh, şimdi, şimdi ters tarafta kaldı. <laughs>
Evet, şimdi board'a çıkma. Dersimiz Lesson bir. Ra- Russian Institute.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi nasıl çıkılıyormuş bir bize göster. Nasıl çıkılıyor bize bir öğret. <laughs> Göreceğiz.
Lesson bir. Russian Institute bir. Evet arkadaşlar. Tuttuk ortadan. Kendimizi düz yaptık. Ortaya çektik, attık. Hoppa, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Onu haydi. Haydi.
Terste kaldın.
Harika bir şey. Aynen. Şunu şuraya kıstırayım da. Şöyle, şöyle, şöyle kıstırayım.
Ya beni de düşüreceğim bak burada. <laughs> Gidiyor bak, board gidiyor.
Abone olmayı, <laughs> takip etmeyi, <laughs> like atmayı unutmayın. Şu Haydi. Board mev- mevzularının e, en zor kısmı dönüş. Yani gittiğin yerden dönmeye başladın ya. Ondan sonra e, rüzgar da bir nebze çıkmış oluyor. E, Git git bitmiyor ya. Öğleye doğru rüzgar da çıkmış oluyor. Of. Yani saat oldu kaç ya? Vallahi Cüneyt bunu sevmedi. Vallahi hiç hoşuma gitmedi ha. Gençler. Gerçekten eh, sabah çıktığınız zaman öğle saatlerini geçirmeyin. Çünkü rüzgar çıkmış oluyor. Döneceğiniz mesafede uzaksa of, Uf, meşakkatli yani. Vallahi kabak tadı veriyor yani. Benden söylemesi. Her, her şey iyi iyi, hoş, güzel ama olayın bir de bu tarafı var. Ona göre. Vallahi yarım saatte gittiğimiz yolu bir saattir dönmeye çalışıyoruz. Tamam, şurada az kaldı. Yani bir buçuk saat diyelim yani. Yarım saatte gidip bir buçuk saatte dönmek hiç hoş değil. Kanki nasıl geldin?
Kanki, kanki bitirdin beni.
<laughs>
Ben inşaatta çalışırken bile bu kadar çok kürekle mücadele etmemiştim. Şu an tükenmişlik sendromu yaşıyorum. Tükendim. Kollarım kas yaptı bak. Şöyle yapıyorum bak. Kas, kas oldu ya.
Kanki iyi oldu ya. Evet. Benim için de yıpratıcı oldu. Yarım saatte gidip bir buçuk saatte dönmek. Ama yine de keyifliydi. Bu yılın son board'unu sizlerle gerçekleştirmiş olduk.
Son olmayabilir ya havalar böyle giderse.
Havalar böyle giderse olmaz mı diyorsun?
Olmayabilir.
<laughs>
Ama yakın mesafe gidelim. Böyle, böyle bir mesafe yok.
Ha, ya, yani tamam. Daha yakın mesafe. Yani bakalım son iki buluşmamızda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Haydi bakalım. Ciao.
I won't fall, even when I've lost it all. Through the fire.